Oho! Hadi bakayım. Oho! Güzel olur altın ekinin kuzusu. Hiç geçmiyor kollarımın sızısı. Avdan gelir Ahmet Ağa'nın tazısı da yekti kardeş. Aman aman yekti, pastırmalar denkti. Dodalak dodalak yürüyüşü emmim kızına benzer. Ata binişi filan dayım oğluna benzer. Allah Allah! Ha şöyle canım, muhabbet de böyle olacak. Oh, oh! Oho! Oğuz elinden gelir tas yoğurdunun iyisi. Yanık olmuş saç böreğinin kıyısı. Bakla beydi böğrücenin dayısı da yekti. Amanın amanın yekti. Kızlar oynamakta, çalgıda çalınmakta. Oh ha! Vay kardeşler vay. Hı. Oho! Erişte yüzünden nohuda küstüm. Semizotundan da selamı kestim. Fasulye de asker de benim dostum da yekti. Ana o yekti. Bastırmalar denkti. Sesi şöyle. İnsanların aşkı gibi kedilerin de kendine has bir aşk vardır. Aşkları var yani. Bunlar yirmi dokuz Şubat'ta yaparlar bu aşkı. Onların günü o. Şimdi nasıl yaparlar? Evvela dişi kedi başlar sinyal vermeye. Vaktimiz geldi lo, vaktimiz geldi lo, vaktimiz geldi lo, Derken hepsi toplanırlar şimdi. Başkan kedi çıkar. Sevgili vatandaşlarım, evlenmemizin zamanı geldi. Ama dişilerimize hürmet etmemiz lazım. Yaşlılarımıza saygı göstermemiz lazım. Tamam mı? Yaşa! Diye alkışlandıktan sonra tabii bunlar evlenme dosyaları vardır. Aldın aldın, verdim verdim. Ondan sonra artık karşı karşıya geçiyorlar şimdi. Cam gibi yanıyor gözleri, tamam mı? Bunların ha, o artık şimdi ne diyor biliyor musun?
Flört devresi.
Sana mantı alayım mı? Ya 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 ya. Fistan kestireyim mi? İstemem. İkimiz evlenelim mi? Hadi diyorlar, kaçıyorlar ya. <laughs>